Dünya bor lideri Eti Maden, kalite, inovasyon ve sürdürülebilirlik vizyonuyla faaliyetlerini sürdürüyor, yaşam için borun geleceğini tasarlıyor. Dünya bor rezervlerinin yüzde yetmiş üçüne sahip olan Türkiye, tüm dünyaya yüzlerce yıl yetecek kadar bor kaynağını elinde bulunduruyor. Türkiye'de Eskişehir Kırka, Kütahya Emet, Balıkesir Bigadiç, Bursa Kestelek'i kapsayan bölgede yoğun olarak bulunan borun çıkarılması ve işlenmesini sağlayan Eti Maden, ürün çeşitliliğini her geçen gün artırarak borun kullanım alanlarını genişletiyor, Türkiye'nin dünyadaki konumunun güçlenmesine yardımcı oluyor. bin dokuz yüz altmış yedi yılında çalışmaya başlayan Bandırma Bor ve Asit Fabrikaları İşletme Müdürlüğü, bor madenlerini işleyerek rafine bor ürünlerine dönüştürüyor. Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı diğer işletmelerden çıkartılan tinkal ve kolemanit cevherleri burada işlenerek borik asit, etibor kırk sekiz, boraks dekahidrat, boraks pentahidrat, öğütülmüş kolemanit, susuz boraks, etidot altmış yedi, çinko borat ve boroksit olarak kullanıma hazır hale getiriliyor. Borik asit üretiminde ihtiyaç duyulan sülfürik asit ise işletmenin kendisine ait sülfürik asit üretim tesisinden karşılanıyor. Yapılan yatırımlarla ürün portföyüne boraks dekahidrat, boraks pentahidrat ve borik asitten üretilen amorf boroksit, camsı boroksit, susuz boraks, etidot altmış yedi ve çinko boratı ekleyen Bandırma Bor ve Asit Fabrikaları İşletme Müdürlüğü, bor ürünleri taleplerini en verimli ve sürdürülebilir şekilde karşılarken artan tesis kapasitesiyle yılda yaklaşık dört yüz bin ton rafine bor ürünü üretimi gerçekleştiriyor. Yılda dokuz yüz bin tondan fazla ihracatın gerçekleştiği Bandırma Liman Tesisleri ise iki bin on dört yılında Bandırma Lojistik Birimi adı altında merkez teşkilatına bağlanarak Bandırma Bor ve Asit Fabrikaları İşletme Müdürlüğü ile birlikte Türkiye'nin global mecralardaki önemli temsilcilerinden biri olarak konumlanıyor. Bandırma Bor ve Asit Fabrikaları İşletme Müdürlüğü, bünyesinde geliştirdiği teknolojileriyle kristalizatör ve tikner gibi ekipmanların yapımını tesisleri içerisinde gerçekleştirerek daima gelişim için inovasyona odaklanıyor. Akredite laboratuvarlarla ürün kalitesi kanıtlanırken, Ar Ge çalışmalarıyla üretim prosesleri iyileştiriliyor ve verimlilik artıyor. Gerçekleştirilen kurum içi eğitimler ve etkinliklerle çalışanların motivasyonu artırılırken kurum aidiyeti oluşmasına katkı sağlanıyor. Çevre bilincinin ön planda tutulduğu Bandırma Bor ve Asit Fabrikaları İşletme Müdürlüğü tesislerinde oluşabilecek tozuma ve hava kirliliğine karşı önlemler alınıyor, yükleme alanı modernizasyonuyla lojistik ve dağıtım ağının iyileştirilmesi sağlanırken gerçekleştirilen ağaçlandırma faaliyetleriyle olası çevre sorunlarının önüne geçiliyor.
Sıvı atıkların denize deşarj edilirken oluşturabileceği çevre kirliliğini önlemek amacıyla kurulan atık arıtma tesisiyle deniz çevresi ve içerisindeki canlılığın korunması amaçlanıyor. Kendi enerjisini fabrika içerisinde kurulan tesislerden karşılayan Bandırma Bor ve Asit Fabrikaları İşletme Müdürlüğü, enerjide sürdürülebilirlik yaklaşımıyla hem doğanın korunmasına hem de enerji ve ekonomide tasarrufa yardımcı oluyor. Tüm paydaşların memnuniyeti doğrultusunda mükemmeli hedefleyen Bandırma Bor ve Asit Fabrikaları İşletme Müdürlüğü, sahip olduğu kalite, enerji, çevre, iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemi ve akredite laboratuvar belgeleriyle hizmette kalite anlayışını güçlü referanslarla destekliyor. Kalite, inovasyon ve sürdürülebilirlik yaklaşımıyla Eti Maden, faaliyetlerini çevre ve insan odaklı sürdürürken tüm paydaşlarına, ülke ve dünya ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor. Gelecek Bor'da, Bor Eti Maden'de.